Merhaba ve bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Konumuz hepimizi yakından ilgilendiren, hatta yani ne yazık ki bazen doğrudan deneyimlemek zorunda kaldığımız bir süreç. Türkiye'de bir afet sonrası binalarımızın durumu nasıl tespit ediliyor? Elimizdeki kaynak, güncellenmiş resmi Afetler Sonrası Bina Hasar Tespiti Yapılmasına İlişkin Genel Kurallar Hakkında Yönetmelik. Amacımız bu biraz karmaşık görünen süreci anlaşılır kılmak. Yani hasar tespiti nedir, kim yapar, binalar nasıl sınıflandırılır ve belki de en önemlisi kararlara itiraz hakkımız var mı, varsa nasıl kullanılır? Kısacası afet sonrası bilgiye hızlı erişim rehberiniz gibi düşünün.
Kesinlikle öyle. Bu yönetmelik bir afet sonrası yaşanan o belirsizlikte hem vatandaşlar hem de kurumlar için bir nevi yol haritası sunuyor aslında. Kimin ne hakkı var, hangi adımlar atılacak, hangi binalar bu sürecin içinde, hangileri değil. Yani tüm bunları bir nevi standarda oturtmayı hedefliyor.
O zaman başlayalım. Bu yönetmeliğin temel amacı ne? Yani sadece binalara bakıp hasarlı demek mi, yoksa daha fazlası mı var?
Daha fazlası tabii. Temel amaç afet nedeniyle binalarda oluşan hasarı belirlenmiş gözlemsel yöntemlerle yani standart bir şekilde tespit edip sınıflandırmak. Asıl gaye kişiden kişiye değişen yorumları en aza indirip ülke genelinde tutarlı bir değerlendirme sağlamak. Ama şunu belirtmek gerek, bu yönetmelik her yapıyı kapsamıyor. Yani yollar, köprüler, barajlar, tüneller, enerji nakil hatları, tarihi eserler falan gibi özel yapılar bunun dışında kalıyor.
Anladım.
Odak noktası daha çok içinde yaşadığımız, çalıştığımız konutlar, işyerleri, depolar gibi standart binalar diyelim.
Anladım. Yani günlük hayatımızın geçtiği yapılar öncelikli. Peki bu tespitin pratikteki en önemli sonucu ne? Neden bu kadar önemli yani bu sınıflandırma?
En önemli sonucu hak sahipliğiyle doğrudan bağlantılı olması. Çok kritik bir nokta bu. Yani bir binanın yıkık, ağır hasarlı veya orta hasarlı olarak tespit edilmesi, o binayla ilişkili afetzedelerin devletin sunduğu yeniden yapım, kredi veya diğer yardımlardan yararlanıp yararlanamayacağını doğrudan belirliyor. Tespit bir nevi yardımların anahtarı aslında.
Bu gerçekten kritikmiş. Peki bu tespiti kimler yapıyor? Sahada gördüğümüz o görevliler kimler? Herhangi biri yapabilir mi?
Hayır, hayır, herhangi biri değil tabii ki. Özel olarak oluşturulmuş teknik ekipler var. Bu ekipler en az iki kişiden oluşuyor ve mutlaka en az bir inşaat mühendisi içermesi gerekiyor. Bu şart.
Hı hı.
Mimar veya inşaat teknikerleri de ekipte yer alabiliyor tabii ama mühendis zorunluluğu var. Ve bu ekipler düzenli olarak yılda en az bir kez yetkili kurumlarca, genellikle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı oluyor bu, eğitiliyorlar.
Yani işin uzmanları tarafından yapılması hedefleniyor.
Anladım. Şimdi gelelim en çok duyduğumuz, belki de en merak edilen kısma, hasar dereceleri. Haberlerde sürekli ağır hasarlı, orta hasarlı gibi terimler duyuyoruz. Yönetmelik binaları tam olarak nasıl sınıflandırıyor?
Yönetmelik aslında 10 farklı kategori tanımlıyor ama pratikte bizim için, yani vatandaş için en anlamlı olanlarını birkaç ana grupta toplayabiliriz. Birincisi kullanılabilir durumdakiler. Bunlar hasarsız ve az hasarlı binalar.
Tamam.
Az hasarlı olanlarda ufak tefek şeyler olabilir, işte kolay onarılabilir sıva çatlağı, boya dökülmesi gibi ama binanın genel güvenliğini etkilemez bunlar.
Anladım.
Bunlarda kirişlerde bir hasar var demektir.
Hmm.
Bina bu haliyle kullanılamaz, mutlaka projeli bir güçlendirme yapılıp belediyeden ruhsat alınması şart. Aksi takdirde riskli kabul ediliyor ve kullanamazsınız.
Peki.
Üçüncüsü ise kullanılamayacak ve yıkılması gerekenler. Bu grupta ağır hasarlı ve acil yıktırılacak bina yani AYB var. Ağır hasarlı da güçlendirme artık ya mümkün değil ya da ekonomik değil. Bina ciddi tehlike arz ediyor ve boşaltılıp yıkılması gerekiyor. AYB ise en acil durum. Binada kısmi veya tam göçme olmuş, yani ayakta durması bile tehlikeli. Bunlar derhal boşaltılıp çok çok kısa sürede yıkılıyor. Bir de tabii tamamen çökmüş yıkık binalar var. O zaten belli.
Anladım.
Diğer kategoriler var bir de değerlendirme dışı, girilemeyen, tespit edilemediği, kapsam dışı gibi. Bunlar daha çok idari durumları veya tespitin yapılamadığı halleri ifade ediyor.
Çok net bir ayrım var aslında. Peki bu değerlendirme yapılırken diyelim bina zaten eskiydi, önceki depremlerden çatlakları vardı. Bunlar dikkate alınıyor mu yoksa sadece ve sadece son afetin etkisine mi bakılıyor?
İşte bu çok çok önemli bir nokta. Yönetmelik bu konuda çok açık ve net. Değerlendirme sadece ve sadece son afetin neden olduğu hasara odaklanır.
Hı hı.
Yani binanın depremden önce zaten eski olması, bakımsızlığı, belki projesindeki bazı hatalar veya zemindeki sorunlar gibi afetten bağımsız kusurlar bu sınıflandırmada dikkate alınmaz. Ekip sadece bu afet bu binaya ne yaptı sorusunun cevabını arar. Yani bu bir mevcut durum tespiti, binanın genel bir sağlamlık raporu değil kesinlikle.
Anlaşıldı. Bu önemli bir ayrıntıymış. Peki afet sonrası bu tespit süreci nasıl işliyor? Yani adım adım nasıl ilerliyor? Üç aşamadan bahsetmiştiniz sanırım.
Evet, kabaca üç aşamalı bir süreç var diyebiliriz. 1. Afet etkisi belirleme. Bu afet olur olmaz başlayan, çok hızlı, genellikle 15 gün içinde tamamlanan, daha çok genel durumu anlamaya yönelik bir ilk değerlendirme. Ön tespit gibi. Burada amaç afetin genel hayata etkili olup olmadığını, yani büyük çaplı bir müdahale gerekip gerekmediğini anlamak.
Bu ilk raporlar kamuya açıklanmaz, içeride kalır.
Tamam.
2. İlk hasar tespit. Eğer afet genel hayata etkili kabul edilirse, ki genelde büyük afetlerde edilir, asıl detaylı tespit olan bu aşamaya geçilir. İşte burada ekipler binaları tek tek inceler ve az önce bahsettiğimiz o hasar kategorilerine hasarsız, az, orta, ağır, A, Y, B vesaire ayırır. Bu, hak sahipliğinin belirlenmesi için temel alınan asıl tespittir.
Ne kadar sürer bu aşama?
Süresi afetin büyüklüğüne göre değişir tabii. Küçük afetlerde 15 gün gibi olabilir ama büyük, yaygın afetlerde 90 güne kadar uzayabilir, hatta gerekirse uzatma da verilebilir.
Anladım.
Üçüncü itiraz hasar tespit. İşte ilk tespit sonuçları resmi olarak ilan edildikten sonra bu sonuca katılmayan vatandaşlar için bir itiraz hakkı doğuyor. Bu aşamada yapılan itirazlar üzerine bina yeniden farklı bir teknik ekip tarafından tekrar inceleniyor.
İtiraz hakkı çok önemli tabii. Vatandaşlar sonuçlara nasıl itiraz edebiliyor, süreler nasıl işliyor? Bu konuda hata yapmamak lazım sanırım.
Kesinlikle süreler çok kritik ve farklı işliyor, dikkat etmek lazım. Eğer bina acil yıktırılacak AYB olarak belirlenmişse itiraz süresi sadece ve sadece 3 gün. Çok kısa çünkü durum acil.
Evet, çok kısaymış.
Diğer tüm hasar durumları için yani ağır, orta, az, hasarsız fark etmez, itiraz süresi 30 gün.
Tamam, bu da makul.
Bu süreler ilk tespit sonuçlarının resmi olarak ilan edildiği tarihten itibaren başlıyor. Yani ilanı takip etmek şart. İtirazlar nereye yapılıyor derseniz, ilgili kaymakamlığa veya Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne bir dilekçeyle gidilebiliyor ya da daha kolayı E-Devlet üzerinden de yapılabiliyor artık.
Kimler itiraz edebilir peki? Sadece mal sahibi mi?
Hayır, o da önemli. Binada oturan kiracı da, mülk sahibi de itiraz edebilir. Hatta bir apartmanda tek bir kişinin itirazı bile tüm binanın yeniden incelenmesi için yeterli sayılıyor. Yani herkesin ayrı ayrı itiraz etmesine gerek yok.
Anladım. Peki itiraz edildi diyelim, sonra ne oluyor? Süreç nasıl işliyor?
İtirazlar toplandıktan sonra AYB için hemen, diğerleri için o 30 günlük süre bittikten sonra üçüncü aşama yani itiraz hasar tespiti başlıyor. Kural olarak farklı bir teknik ekip görevlendiriliyor. Yani ilk tespiti yapan ekipten bağımsız bir ekip binayı tekrar inceliyor. Bu önemli bir güvence.
Evet, tarafsızlık açısından.
Aynen öyle. AYB itirazları yine çok hızlı, 3 gün içinde sonuçlandırılıyor. Aciliyeti var çünkü. Diğer itirazların sonuçlanması ise genellikle 45 gün kadar sürüyor. Gerekirse bu sürede bir defaya mahsus uzatılabiliyor.
İtiraz sonucu verilen karar artık nihai oluyor. Yani ona tekrar bir itiraz hakkı bulunmuyor maalesef.
Anladım.
Ancak bu süreçte bile diyelim isimde, adreste bariz bir maddi hata fark edildi. Bunların düzeltilmesi için sonradan ek bir süre tanınabiliyor ama hasar derecesi kararı kesinleşmiş oluyor.
Peki bu süreçler sonunda ortaya çıkan raporlar, kararlar nasıl belgeleniyor? Vatandaşlara nasıl duyuruluyor bunlar?
Tespitler yapıldıktan sonra detaylı raporlar hazırlanıyor. Özet listeler, bunlara icmal deniyor, oluşturuluyor ve tüm binaların fotoğrafları çekilip arşivleniyor. Bu da önemli.
Evet.
Raporlarda ne var? Binanın adresi, kullanım amacı, konut mu, iş yeri mi, depo mu vesaire. Taşıyıcı sistemi betonarme mi, yığma mı, çelik mi ve tabii ki en önemlisi tespit edilen hasar durumu belirtiliyor. Şunu da ekleyeyim, ekipler mülkiyet tespiti yapmaz. Yani bu bina kimin sorusuyla ilgilenmezler. Mülkiyet bilgileri resmi kayıtlardan veya beyanlardan alınır, ekip bunu belirlemez.
Tamamdır.
Sonuçlar, özellikle kritik olan AYB, ağır ve orta hasarlı kararları, ilgili mülki idare amirinin yani vali veya kaymakamın onayı ile kesinleşiyor. Bu kararlar maliklere veya binada bilinen oturanlara resmi olarak tebliğ edilmeye çalışılıyor. Eğer kimseye ulaşılamazsa muhtarlık aracılığıyla yapılan ilan tebliğ yerine geçiyor. Buna dikkat.
Hı hı.
Ayrıca tüm listeler, yani hem riskli olanlar hem de hasarsız az hasarlılar, e-Devlet üzerinden ve ilgili kurumların web sitelerinden de yayımlanıyor. Yani sonuçları öğrenmek için aslında birden fazla kanal var. Takip etmek gerekiyor.
Peki, gelelim en can alıcı konuya. Bir bina AYB, ağır veya orta hasarlı olarak kesinleşti, sonra ne oluyor? Özellikle o yıkım kararları nasıl uygulanıyor? Süreler nedir?
Yönetmelik bu konuda oldukça net ve süreler kesin, yani pek esneme payı yok gibi. Acil yıktırılacak AYB binalar tespit kesinleştikten ve bina boşaltıldıktan sonra 10 gün içinde yıkılıyor. Hemen.
10 gün. Çok hızlı.
Evet, ağır hasarlı binalar tespit kesinleştikten sonra bir yıl içinde yıkılıyor. Orta hasarlı binalar tespit kesinleştikten sonra bir yıl içinde eğer güçlendirilip ruhsat alınmazsa bu bir yıllık süre sonunda onlar da yıkılıyor.
Bu bir yıllık süreler ne zaman başlıyor tam olarak? İtiraz falan olduysa?
Güzel soru. Bu bir yıllık süreler eğer itiraz edilmişse itiraz sonucunun kesinleşmesinden, itiraz edilmemişse ilk ilanın askıdan inmesinden veya arada bir mahkeme süreci olduysa mahkeme kararının kesinleşmesinden itibaren başlıyor. Yani herkese adil bir süre tanınmış oluyor aslında. Şunu da belirtelim. AFAD gerekli görürse ağır ve orta hasarlılar için bu bir yıllık yıkım süresini uzatabiliyor. Böyle bir yetkisi var.
Peki bu tehlikeli binalardan, yani AYB veya ağır hasarlılardan eşya çıkarmak mümkün mü? İnsanların eşyaları kalıyor sonuçta.
Evet, ama çok kontrollü bir şekilde AYB veya ağır hasarlı binadan eşya çıkarmak tabii ki riskli. O yüzden önce bir hasar tespit raporuyla girmenin anlık olarak güvenli olup olmadığına bakılıyor. Eğer girilebilirse eşyasını alacak kişiden tüm sorumluluğun kendisinde olduğuna, başına bir iş gelirse kimseyi sorumlu tutmayacağına dair bir taahhütname yani muvafakatname alınıyor. Can güvenliği her zaman birinci öncelik çünkü.
Anladım, mantıklı. Yönetmelikte dikkat çeken başka önemli noktalar var mı? Mesela kamu binaları, okullar, hastaneler, onlar için süreç tamamen aynı mı işliyor?
Kamu binaları için süreç biraz farklılaşıyor. Şöyle ki, ilk hasar tespiti yine bu yönetmelik kapsamındaki ekiplerce yapılıyor. Yani ilk sınıflandırma aynı. Ancak sonraki adımlar, yani itiraz süreci, güçlendirme kararı veya yıkım kararı ve bunların uygulanması binanın ait olduğu kamu kurumunun sorumluluğunda ilerliyor.
Yani.
Yani mesela bir okul ağır hasarlı çıktıysa itirazını da güçlendirme veya yıkım işini de Milli Eğitim Bakanlığı kendisi yürütüyor. Ya da hastane ise Sağlık Bakanlığı, tescilli tarihi eserler içinse zaten Kültür ve Turizm Bakanlığı doğrudan yetkili, onlar bu yönetmeliğin biraz dışında kalıyor.
Anladım. Peki ya bitişik nizam binalar? Hani aynı sırada dip dibe olan binalar? Bazen görüyoruz bir bloğu ağır, yanındakini orta hasarlı denilebiliyor. Bu durumda ne oluyor? Kafa karıştırıcı olabilir.
Evet, olabilir. Yönetmelik bu konuda net bir kural koymuş aslında. Eğer aynı taşıyıcı sisteme sahip yapılar ise, mesela aynı apartmanın farklı blokları veya bitişik ama statik olarak bağlantılı ikiz villalar gibi ve bunlara farklı hasar dereceleri verilmişse daha kötü olan derece tüm yapılar için geçerli sayılır.
Yani nasıl?
Yani bir bölüm ağır hasarlıysa aynı yapısal bütünlükteki orta veya az hasarlı olan diğer bölümlerde ağır hasarlı kabul edilir ve ona göre işlem görür. Ya da bir bölüm orta ise hasarsız az olanlar da orta sayılır.
İlginç.
Bu aslında bütünsel güvenliği sağlamak için önemli bir prensip. Çünkü bir taraf yıkılırken diğerinin ayakta kalması zor olabilir.
Mantıklı. Peki ya tespit sırasında bina kilitliyse veya ekip bir şekilde bir binaya atlamışsa, bu durumda hak kaybı oluyor mu?
Şöyle, eğer bina kilitli olduğu için girilemeyen yani GB kodu verilmişse, sonuçlar ilan edildikten sonra 30 gün içinde başvuru yapılırsa yeniden inceleme şansı var. Malik, gelin bakın diyebilir.
Hı hı.
Ancak bir bina tamamen gözden kaçmışsa, yani listelerde hiç yoksa ve ilk tespit sonuçlarının ilanından sonraki o 30 günlük itiraz süresi içinde benim binama bakılmadı diye resmi bir başvuru yapılmamışsa maalesef sonradan tespit yapılmıyor.
Oo, bu kötüymüş.
Evet, bu yüzden ilanları ve süreleri takip etmek gerçekten çok çok önemli. Hak kaybı yaşanmaması için.
Kesinlikle. Son olarak teknoloji bu süreçte ne kadar kullanılıyor? Günümüzde dronlar var, sensörler var, bunlar devrede mi?
Yönetmelik teknoloji kullanımına kapı açıyor, bu sevindirici. Özellikle ulaşılması zor yerlerin, mesela çatıların, bacaların incelenmesinde dronların, hatta termal kameralı olanların bile kullanılabileceği açıkça belirtilmiş. Hatta daha da ileri giderek binalara önceden yerleştirilmiş yapısal sağlık izleme sensörlerinden elde edilen verilerin de değerlendirmede destekleyici olarak kullanılabileceği ifade ediliyor. Bu da gelecekte belki tespitlerin daha hızlı, daha hassas ve daha az insan gücüyle yapılabileceğine işaret ediyor olabilir.
Peki tüm bu detayları konuştuktan sonra şöyle bir genel değerlendirme yaparsak bu yönetmelik bize ne anlatıyor? Benim çıkardığım sonuç şu. Afet sonrası gibi oldukça kaotik, zor bir ortamda bile durumu kontrol altına almak, belirli standartlar oluşturmak ve vatandaşların haklarını, sorumluluklarını tanımlamak için oldukça detaylı, yapılandırılmış bir sistem kurulmuş. Zaman çizelgeleri net, roller belli, sorumluluklar tanımlanmış.
Standartlaşma önemli ancak şunu da unutmamalıyız ki bu afet anında yapılan büyük ölçüde gözlemsel bir değerlendirme. Yani binanın tüm mühendislik detaylarını, belki gizli kalmış kusurlarını veya gelecekteki performansını ölçen derinlemesine bir analiz değil bu.
Evet.
Odak noktası o anki durum ve acil güvenlik ihtiyacı. Ve tabii özellikle o itiraz sürelerinin mesela AYB için 3 gün gibi afetzedeler için pratikte ne kadar zorlayıcı olabileceği de göz ardı edilmemesi gereken bir gerçek.
Sizin için, yani bizleri dinleyenler için bu süreçleri bilmek neden önemli peki? Belki de en önemlisi, Allah korusun ama bir afet durumunda haklarınızın ne olduğunu bilmek, hangi aşamada ne beklemeniz gerektiğini anlamak ve eğer bir karara katılmıyorsanız itiraz mekanizmalarının olduğunu ve sürelerini kaçırmamanın ne kadar kritik olduğunu fark etmek. Ayrıca haberleri takip ederken de ağır hasarlı denildiğinde bunun somut olarak ne anlama geldiğini, ne gibi sonuçları olacağını bilmek bile önemli bir farkındalık yaratıyor bence. Kuralların
Belli olması önemli bir avantaj. Ancak yine de akıllara şu soru geliyor ister istemez. Böylesine detaylı, kapsamlı bir sistem bile on binlerce, belki yüz binlerce binanın etkilendiği devasa bir afet sonrasında her bir binanın kendine özgü durumunu, gözle hemen görülemeyen hasarları ve yapı kalitesindeki o büyük değişkenlikleri ne kadar hızlı ve ne kadar isabetli bir şekilde yakalayabilir?
Belki de sistemin etkinliği sadece kuralların kağıt üzerindeki detayında değil, aynı zamanda sahadaki uygulama kapasitesinde, hızında ve belki de esnekliğinde yatıyor. Üzerine düşünmeye değer bir nokta gerçekten.